Merhabalar, konumuz edat, diğer adıyla ilgeç. Edat başlığı altında şu dört maddeyi göreceğiz. Şimdi sırasıyla başlayalım. Tek başına anlam taşımayan, başka kelimelerle birleştikleri zaman bir anlam kazanabilen kelimelere edat adını veriyoruz. Şimdi edatların özelliklerine bakalım. Az önce de söylediğimiz gibi tek başına anlamları bakın yoktur. Kendilerinden önceki ya da sonraki kelimelerle birleşerek edat grubu oluştururlar. Çünkü iki ya da daha fazla kelime bir araya geldiğinde buna biz söz grubu diyoruz. Eğer bu edatla birleşmişse edat grubu olur. Edat grupları cümle içindeki konumlarına göre sıfat ya da zarf olabilir. Hayatımızda aslında sürekli edatları kullanıyoruz. Nedir en çok kullandığımız edatlar? Gibi, kadar, için, ile, göre ve diğerleri. Edatlarla ilgili önemli özelliklere bakalım. Edatlar cümleye farklı anlamlar kazandırabilir. Örneğimize bakalım. Bugün de öncekiler gibi sessiz ve sakin geçti. Bakın burada gibi kelimesine bakalım. Öncekiler gibi. Yani öncekilere benzer şekilde geçti anlamı var. Devam edelim. Elinde bir bardak sütle kızının odasına girdi. Bakın L ile, evet ile burada L şeklinde tabii kelimeye bitişik yazılmış. Elinde bir bardak sütle. Burada ne var? Bir araç. Sütle, sütle birlikte anlamı var. Beraberlik anlamı var. Bu çiçekleri tarlamdan senin için topladım dedi. Bakın burada da için kelimesi edat. Senin için topladım. Neden topladım? Senin için. Amaç demişiz. Pardon, bu amaç olmayacak. Neden sonuç. Burada da neden belirtmiştir. Eylemin, toplama eyleminin nedenini belirtmiştir. Devam edelim. Sabaha karşı şiddetli bir yağmur başladı. Bakın e karşı. Sabaha karşı. Zaman belirtmiştir. Ne zaman şiddetli bir yağmur bastırdı? Sabaha karşı. İşte bir zaman belirtiyor. 3 yaşındaki bir çocuğa göre oldukça zeki. Bakın e göre edatı ne anlamı katmıştır? Çocuğu 3 yaşındaki diğer akranlarıyla karşılaştırmıştır. Dolayısıyla biz buna karşılaştırma anlamı diyoruz. Devam edelim. Küçük bir evden başka hiçbir şey yoktu burada. Bakın den başka. Şimdi normalde başka kelimesini tek başına kullanamayız. Ama kendinden önceki kelimeyle birleştiği zaman evden başka, yani bu ev dışında, haricinde anlamı var. 2 yıldan beri bu okulda okuyorum. Bakın den beri. Beri kelimesini normalde tek başına kullanamazsınız ama 2 yıldan beri dediğiniz zaman cümleye ne katar? Zaman anlamı. Ne zamandan beri okuyorum? 2 yıldan beri. Az sonra bize doğru yaklaşan bir gölge gördük. Bakın e doğru edatı. Normalde e doğru edatını tek başına Türkçe'de kullanamazsınız. Ama bize doğru dediğiniz zaman ne belirtir? Bir kişiye, yere veya başka bir duruma göre yönelme anlamı vardır. Bakın burada bize doğru derken kişiye yönelme anlamı vardır. Edatlarla ilgili notlarımıza bakalım. Tabi sınavlarda genellikle sorular bu notlardan çıkar. Yani önemli olan dil bilgisinde bu ayrıntıları bilmektir. Bakalım.
İle kelimesi ve anlamında kullanılırsa bağlaç, diğer durumlarda edattır. Bakalım. Beyaz bir arabayla köye döndü. Arabayla, bakın burada ile kelimesinin yerine V'yi getiremeyiz. Yani beyaz bir araba ve köye döndü diyemeyiz. Yani iki kelime ya da cümleyi birbirine bağlamadığı için buradaki L edattır. Edat yazıyorum buraya. Edat. Onlarla biz yıllardır çok iyi komşuyuz. Bakın burada ise onlarla biz, bakın onlar, biz, onlar ve biz. İşte V anlamı olduğu için buradaki la yani ile kelimesi nedir? Bağlaçtır. Bu önemli ayrıntıyı unutmuyoruz. Bazı kelimeler hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabilir. Bunları cümle içindeki anlamından ayıracağız. Örneğin yalnız kelimesi. Sadece anlamında kullanılıyorsa edattır. Ama, fakat, lakin anlamında kullanılıyorsa bağlaçtır. Bakalım örneklerimize. Arkadaşlarınla buluşabilirsin. Yalnız zamanında eve döneceksin. Bakın yalnız kelimesinin yerine ama kelimesini getirebiliyor muyuz? Arkadaşlarına buluşabilirsin ama zamanında eve döneceksin. Bakın getirebiliyoruz. O halde ama fakat anlamında kullanıldığı için buradaki yalnız bağlaçtır. Bak buradaki bağlaç. Devam edelim. Öğretmenin sorduğu soruya yalnız ben cevap verdim. Bakın burada ise yalnız kelimesi ama anlamında kullanılmış mı? Öğretmenin sorduğu soruya ama ben cevap verdim. Bakın diyemiyoruz. Ama öğretmenin sorduğu soruya sadece ben cevap verdim diyebiliyoruz. O halde buradaki yalnız bakın edattır. Devam edelim. İstanbul'dan sonra bu ilçede yalnızlığın ne olduğunu daha iyi anladım. Bakalım şimdi. Burada ise yalnız kelimesi ek almış. Bakın yalnızlık duygusunu, yani bizim o Türkçedeki bir kavramı, yalnız kalma duygusunu ifade etmiştir. Dolayısıyla bir kavramın adı olmuştur. O halde bu nedir? İsimdir. Nasıl çekim eki aldığına görelim. Şimdi, tabii kelime önce neden türüyor? Yalın. Değil mi? Şuraya yazayım. Şöyle yalın. Tek anlamda. Nedir yalın? İsim köktür. Sonra ne var? Yalından yalnız. İsimden isim yapım eki. Bakın, yalın, yalnız, tek başına olan kişi. Yeni bir isim olmuş. İsimden isim yapım eki diyoruz. Yalnızlık. Tek olma durumu. İsimden isim yapım eki. In, tamlayan eki.
Tamlayan eki de nedir? Bakın çekim ekidir. İşte burada yalnızlık bir durumu ifade ettiği için isim diyoruz. Devam edelim. Bu evde birkaç yıl yalnız yaşadım. Bakın burada daha farklı bir durum var. Yalnız yaşadım. Bakın yalnız kelimesi yaşadım kelimesine yönelmiş. Yaşadım nedir? Yaşamak eylem. İşte eylem diyoruz buraya. Eylem. Soralım nasıl yaşadım? Yalnız yaşadım. Bakın burada ise eylemi nitelediği için zarftır. Devam ediyoruz. Bazı kelimeler edat olarak kullanılabileceği gibi, bakın ne dedik az önce? Bağlaç da olabiliyor ama sıfat, zarf, isim de olabilir. Değil mi? Az önce ne yaptık? İsme örnek verdik, zarf örnek verdik. Bir de sıfat örnek verelim. Uçak kuzeye doğru uçuyor. Bakın burada kuzeye doğru uçuyor. E doğru. Buradaki edat. Devam edelim. Doğru bir tanedir. Bakın, kelime aynı doğru. Ama burada doğru düzgün olan anlamında. Bir kavramın ismi olduğu için ne diyoruz buna? İsim. Bakın, burada edat değil. Yani tek başına da anlam var. Çünkü edat olsa ne demiştik? Tek başına anlamı olamaz demiştik. Ama buradaki doğru dil bilgisindeki düzgün yapılan iş ya da düzgün olma durumudur. Dolayısıyla bu isim. Devam edelim. Doğru bir iş yanlış yapılmış 10 işten iyidir. Bakın doğru bir iş. İş burada nedir? İsim. Soralım isme nasıl iş? Doğru bir iş. Bakın buradaki doğru ise ismi nitelediği için sıfattır. Devam edelim. Öğretmen öğrencilerine ödevlerinizi doğru yapın dedi. Bakın burada yapmak, yapın, iş, oluş, hareket bildiren kelime. Eylem, tabii şu da eylem. Ama bizi ilgilendiren bu. Niye? Çünkü tırnak içindeki kelime bu, cümle bu. Ödevlerinizi doğru yapın. Bunu inceliyoruz. Yapın eylem. Soralım nasıl yapın? Doğru yapın. İşte eylemi nitelediği için eylemi niteleyen kelime ne diyorduk? Zarf. Edatların özelliklerine devam ediyoruz. Edatlar çekim eki alabilirler. Bakalım örneğimize. Çok güzel kitaplar okudum ama bunun gibisini görmedim. Gibi edatını inceleyelim. Değil mi? Gibi edatı, gibi kelimesine direkt edat diyebiliriz. Bu çok basit bunu bulmak. Gibi. İnceleyelim. Kelimenin kökü ne? Gibi. Buna yani eylem olamayacağına göre zaten bütün dillerde ya eylem kök vardır ya isim kök vardır. Burada gibi makmek eki alamayacağına göre isim köktür. Gibisi. Kimin gibisi? Onun gibisi. Onun üçüncü tekil kişi iyelik eki.
N'ye yardımcı ünsüz diyebiliriz. N'ye kaynaştırma harfi ya da yardımcı ünsüz diyebilirsiniz. Kaynaştırma harfi ya da yardımcı ünsüz, ikisini diyebilirsiniz. Gibisini buradaki i de ismin bildiğiniz hal eki. Peki. Bakın hangisi çekim eki? İyelik ekleri çekim ekidir. Hal ekleri çekim ekidir. Değil mi? Kelimenin anlamını değiştirmezler çünkü. Devam edelim. Bu paranın 10.000 lira kadarını çocuklar için ayırdı. Bakın kadar. Kelimenin kökü ne? Şöyle ayıralım hemen şuraya. Kadar. İsim kök. Kadarı. Kimin? Paranın kadarı. Bakın. I. Üçüncü tekil kişi iyelik eki. Şuna da ne aynı şekilde yardımcı ünsüz. I hal eki. Peki. Bunu da bu şekilde ayırdık. Edat grupları cümle içinde sıfat ya da zarf konumuna gelebilir. Neydi edat grubu hatırlayalım. Edat tek başına anlamlı olmadığından cümlede kullanılamaz. Ama başka bir kelimeyle birleşirse anlamlı olur ve cümlede kullanılır. Örneğimize bakalım. Sabaha doğru tüm ilçeye sis çöktü. Bakın burada e doğru edatı. Sabaha doğru tüm ilçeye sis çöktü. Çöktü eylemimiz. Bakın ne zaman çöktü soralım. Sabaha doğru. İşte zaman zarfı. Bakın zaman zarfı. Devam edelim. Söylediklerimden bir şey anlamamış gibi baktı. Bakın, baktı eylemimiz. Nasıl baktı? Söylediklerimden bir şey anlamamış gibi. İşte gibi edatının bulunduğu grup, yani buna biz edat grubu diyoruz. Bu edat grubu nedir? Zarftır. Ne zarfıdır? Baktı, eylem nasıl baktı? Söylediklerimden bir şey anlamamış gibi. Durum zarfı. Peki bir metnimiz var ve metindeki edatları bulalım. Tabii videoyu durdurup kendiniz bulabilirsiniz. Birkaç tane edatımız var. Birinci satıra bakalım. Bakın burada edatımız yok. Önümde acı dolu yıllar olduğunu biliyordum. Babam ölmüştü, annemle ben. Bakın buradaki L'de şaşırabilirsiniz. Annem ve ben. V olduğu için neydi? Bağlaç. Bu edat değil. Küçük bir dairede devlet yardımıyla geçiniyorduk. Bakın la. Devlet yardımı ile buradaki V anlamı olmadığı için buna edat diyecektik. Edat. Annem o gün yanıma gelememişti ve evde yalnız ve endişeli olduğunu biliyordum. Bakın evde yalnız ve endişeli olduğunu. Buradaki yalnız neydi? Sadece anlamında olursa edat. Evde sadece ve endişeli olduğunu biliyordum diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O halde buradaki yalnız edat değil. Değil mi? Buna edat demiyoruz. Devam. Bana doğum günü pastası almak için bile parası yoktu. Bakın almak için. İşte size bir edat.
Başımı yastığın altına koyup ağlarken bir hemşire beni gördü ve kendisinin de ailesinden uzakta olduğunu anlattı. Kendisiyle birlikte yemek yemek isteyip istemediğimi sordu. Bakın L edat. Yemekten sonra da benimle oynadı. Bakın L edat. Mesaisi 5'te bittiği halde ben uyuyana kadar, bakın kadar, e kadar. Mesaisi 5'te bittiği halde ben uyuyana kadar, bakın e kadar, edat. Benimle, bakın L, edat. O gün bütün korku ve, şuradaki yanlış yazılmış, korku ve endişelerimi aldı. Dil bilgisini anlamanın en iyi yolu, tabii önce konunun ne olduğunu anlayacağız. Şimdi edatları anladık ama kavramanın ve bunu zarf, sıfat ya da bağlaçlarla karıştırmamanın yolu bol bol soru çözmektir. Dolayısıyla soru çözelim. Soru çözümüyle ilgili videolarımız da var. Onları da izleyelim. Peki, hepinize zihin açıklığı diliyorum. İyi günler.